Allah'ım bana seni kanlı canlı verdi ama hayallerimi aldı elimden. Ne sana sarılabiliyorum, ne de oğlum diye bağrıma basabiliyorum.
Rüçhan Hanım.
Ah, Rüçhan Hanım deme bana ne olur. Kalbime bıçak saplıyorsun sanki.
Bak ben hayatım boyunca sevilmek için, kabul görülmek için gerçekten her zaman çok iyi bir insan olmaya çalıştım. Ama günün sonunda baktım ki olmuyor. Benim artık çabalayacak gücüm de kalmadı, hevesim de kalmadı annem.
Annem mi dedin sen bana?
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.